Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Skyblock videosu çekiyoruz. Arkadaşlar size bu videodaki sürprizim bütün her yeri bekleyerek dönüştürdüm arkadaşlar ve arkadaşlar bunları beklerken neler olduğunu söyleyeceğim. Arkadaşlar beklemedim. Çoğunu beklemedim. Şur- şurayı doldurdum, şurayı doldurdum. Sonra burayı doldurdum. Biraz da burayı doldurdum arkadaşlar. Çubuklar zaten burada. Burada da üç stack, şu üç stackleri yeni doldurdum arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle arkadaşlar karışık atalım buraya. Burasının amacı zaten karışık olması. Ve arkadaşlar yeni bir şey öğrendim bunlarla alakalı. Bunlar fazla beklediğinizde, çok fazla beklediğinizde çok fazla büyüyorlarmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki, iki ve üç tane vermesi gerekiyor sonucunun. O da iki tane verdi. Bakın arkadaşlar bu kadar tatlı orman meyvem oldu. Zümrütlerimiz azaldı arkadaşlar. Çünkü burayı düzelttirmek için yirmi üç tane zümrüt gitti arkadaşlar. yirmi üç tane. Balta ve kazma yapmak istiyorum kendime. Balta ve kazma için eşyaları alalım. Ve arkadaşlar bizim uzun süreli yemeğe ihtiyacımız var artık. Yani uzun süreli ben ne yiyebilirim? Baltayı yapalım ve kazmayı yapalım arkadaşlar. Şuna ihtiyacım yok. Şunu atalım şimdi. Baltayla burayı bir kıralım arkadaşlar. Şöyle kırdım. Tarlayı toplamak istiyorum. Arkadaşlar bu arada videoya girmeden önce her şey tam tıkırında olsun diye yani ben topladım, bekledim arkadaşlar. Ne kadar beklersen bekleyeyim bu büyümedi arkadaşlar. Ondan dolayı onu size gösteremedim büyüdüğünü. Yani en az yirmi dakikadır bekliyorumdur onun olmasını ama olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle arkadaşlar karpuzda. Bu arada baltayla toplayınca daha çok mu geliyor bunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız gerçekten sevinirim. Arkadaşlar bu arada hayvan kadar şeyimiz oldu. Gördüğünüz üzere ne kadar. Buğday tohumlarını ne yapacağımı bilmiyorum bu arada. Yorumlarda yazar mısınız? Odunumuzun da sayısı arttı farkındaysanız. altmış dört elli iki. Sonra meşe fidanlarımızın sayısı arttı. yirmi dört tane bal kabağıyla ve elli dört tane karpuzla ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Onu da yazarsanız iyi olur. Bunları kıralım. Biz kendimiz çıkartalım hızlı bir şekilde. Bir tane daha var orada, onu da almak istiyorum. Şöyle abi. Bu arada beş tane falan verdi bu ağaç. Tam emin değilim ama beş tane galiba. Orayı yeniden ekmek istiyorum arkadaşlar. Topladım ya. Ekelim yani, ayıp olmasın. Şöyle abi, bunu almak istiyorum. Orayı bir ekelim şimdi. Çok fazla aldım ya. elli tanesi bize yetecektir. Şöyle yapmak istiyorum. Tamamdır.
elli tanesi yetip de artıyormuş arkadaşlar. Biz fazlalıktan aldık. Arkadaşlar buraya ne yapacağımı söyleyebilir misiniz? İnşallah koyun gelmiştir bu arada ya. O kadar fazla bekliyorum ki yani koyunun doğup doğmayacağına emin değilim arkadaşlar. İnşallah doğmuştur. Koyun doğduysa şuradan alalım biraz. Abi şimdi şöyle yapmak istiyorum. İki tur mönterneklerini iki tur. Adı neydi onun arkadaşlar? İki tur mönterneklerini, iki tur normal ineklere, bir turda koyun varsa bir kere gelmiştir değil mi? Hayır, koyun da belki fazladan gelmiştir. Koyunu da alalım arkadaşlar. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bunlarla düşmek istemiyorum. Gerçekten o kadar uzun süre bekledim ki arkadaşlar. Sonra gider biraz zümrüt satarız. Şimdi gelin bakalım. Normal ineklere şu an yapmak istiyorum. Bir tane normal inek yaptım. Bir tane daha normal inek yaptım. Yine normal inek ve yine normal inek. Tamam. Mönter ineğine, mönter ineğine, mönter ineğine, yeniden mönter ineğine yaptık. Şimdi abi ben buranın içine girebilmek için halıya ihtiyacım var. Gidip bir bakalım, belki halı yapacak eşyamız vardır. İnşallah vardır arkadaşlar. Yani gerçekten oradakiler dışarı çıkar falan diye çok korkuyorum. Şunu toplayalım. Bir tane verdi. Hmm, halı yapabiliyoruz. Vallahi harbiden bayağı iyi oldu bu. Şöyle abi. Tamamdır. Halı yapalım hemen hızlı. Lan bunlar ne ara doğdu? Oğlum yatalım biz, yatalım. Oo, biz çok büyük bir hata yaptık orayı ışıklandırmayarak. Kaçalım arkadaşlar. Ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Şöyle abi. Vallahi yok, ölmemek için yapmak zorundayım. Lan öldüremedi. Öldüremedi. Güzel, bayağı güzel. Şu minik zombiyi de öldürmek istiyorum ve yağmurun dinmesi lazım. Abi şu minik zombiye de çok küçük bir son bir vuruş yapayım şuna. Tamamdır. Hızlı bir şekilde burada saklanacağım artık. Arkadaşlar şöyle yapalım. Çıkarsanız güzel olacak. Tamamdır. Bayağı iyi. Girebiliyorum. Şuradan da girebilmek istiyorum ben. Bu çıkar çekilirse.
Gelin lan buraya. Ha, öyle sen de gelirsin. Şuraya koyalım. Ve şuraya da koyuluyorsa koyalım ya. Bizim girişi kullandığımız var. Şimdi abi. Oo, koyun olmuş. Abi o zaman çok gizli bir şekilde koyunun yanına gidiyoruz. Koyun bir. Tamam. Koyun bir. Koyunun birincisine verdik. Koyun iki nerede? Koyun iki nerede? Koyun ikiyi kaybettim. Koyun ikincisi yok. Koyun ikincisi burada. Tamam. Koyun iki tamam, güzel. Koyunlar şimdi elimdekileri bırakayım. Koyunlarda minik bir koyun görelim şurada. Evet arkadaşlar, minik bir koyunumuz daha oldu. Abi o zaman bir tane daha mentor ineklerini yaparız. Tamamdır. Yine mentor ineklerini yaptık. Çünkü arkadaşlar elimdeki buğdayların gitmesini istemiyorum. Gitmemesi için de yapabileceğim en mantıklı şey buydu. Oğlum orası mob farmı olmuş lan. Arkadaşlar çok büyük bir hata yapmış olabilirim ya. Doğmaya devam ediyorlar ve arkadaşlar. Creeper'lardan çok korkuyorum. Hop. Şöyle abi oradan yavaş yavaş çekeceğiz. Geldikçe keseceğiz artık arkadaşlar. Şöyle abi. Gök de gürlüyor şu an, yatabilirim ama Creeper var yatağımın orada. Abi Creeper olmasına rağmen bunu yapmak zorundaydım. Uzaklaşıp yatmam gerekiyor şu an. Yatarsam sabah olur. Bizim işimize yarar o. Şu an abi peşimden gelen yok. Yatabiliriz. Zombi geliyor ama o bizi etkiler mi bilmiyorum. Etkilemez diye düşünüyorum. Aşağı düşmeye, düşmeyiz inşallah. Yatağı kır abi. Yatak burada dursun. Yatağı tehlikeye atmak istemiyorum. Abi şu an normal olarak ittirerek halledebilirim bunları. Abi tamam. Bizim bir tek iskelet iskeletler zaten ölecek. Creeper'larla işimiz kalacak arkadaşlar. Abi şu an aşağı atlayıp ölmem gerekiyor ya. Şunu da at. Bir ölelim, orada doğalım arkadaşlar. Baltayla kazmayı alalım. Bizim koşabilmemiz lazım çünkü. Koşamazsak bizi çok rahat öldürür Creeper. Aa, Creeper'lar yok olmuş. Öldüm ve yok oldular arkadaşlar. Hayvan gibi meşale yapmam gerekiyor. Ve şuradaki eşyaları toplayalım yani, biz enayi değiliz. Bunlar bedavaya olmuyor. Yani mob farmının çok etkili çalıştığını öğrenmiş olduk arkadaşlar. Mob farmı yapalım. Herhangi bir yere. Işıkla alakası olmayan bir yere mob farmı yapalım. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Şöyle bunları koyalım. Bayağı fazla. dokuz tane kemik aldık oğlum be. Kazmayı al. Kazmayı yanlışlıkla attım. Kazmayı nereye attım? Buraya attım galiba. Şunu atalım. Ha, ben baltaya atmışım. Tamam. Kazmayı abi burada dursun. Şöyle hızlı bir şekilde. Orayı ışıklandırmak için kömüre ihtiyacımız var. Bizim odun kömürü kullanabiliriz. Normal kömür kullanamayız. Ondan dolayı şuradan abi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane odun kömürü yapalım. on iki tane de bizim şeyimiz varmış zaten. Bunlara o sekiz tane pişirin bilmiyorum. Çubuklarımızı alalım. Bir şey yapalım arkadaşlar. Trade yapalım. İngilizce dedim ama trade galiba takas demekti. Yanlış demedim inşallah. Şöyle arkadaşlar bir buradan bir buradan alıyoruz. Bunları da direkt çubuk yapacağım yolda. Şöyle arkadaşlar. O creeper'lar neden kayboldu? Nedenini bilen var mı? Öldüm diye kayboldu onu biliyorum ama yani. Oyunun yapımcısı neden böyle bir şey kodlamış onu merak ediyorum. Güzel bir şekilde biraz zümrüt kasılalım. Arkadaşlar zümrüte gerçekten çok ihtiyacımız var. Bizim şu an isim etiketine ihtiyacımız var. İsim etiketi nereden bulabiliriz bilmiyorum. Şöyle abi. Ha dur. Böyle. Bir usta olsun bakalım. Bir tane daha alalım. Bu usta oldu. Tamam. Şimdi bundan satın alıyoruz. Sen usta olur musun? Bunu merak ediyorum usta olur mu diye. Şöyle abi. Bu satmayı durduracak az sonra. Durdurdu. Ve bakın arkadaşlar bu usta oldu. Bunun bize sattığı delme iki. Ve yavaşlık oku bilmiyorum. Şöyle abi. Evet arkadaşlar. Bunları aldık. Evet bayağı iyi. Ve hala satıyor. Ondan satın alabiliriz. Ve artık böyle küçük bir yolumuz yok ya. Burayı ben bilerek koydum burada şunları. Tamir ettiğim yer. Şöyle arkadaşlar gidip alalım. Bayağı iyi olacağına ben eminim. Şimdi şunları alıyorum. Bunları koy, bunu koy, bunu koyma. Bunu al ya da. Bunların yeri bura değil. Şunu at. Bunların yeri bura arkadaşlar. Şunları bir yere atabiliriz arkadaşlar. Şuradan alıp. Nereye atılabilir? Abi atılabilecek bir yer yok ya. At buraya. Sonra biraz odun kömürlerimiz oldu. Bizim çubuklara ne oldu ya? Çubukları koydum yanlışlıkla az önce. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört diye koyalım. Kalanların hepsini koy. Meşalelendirelim şimdi burayı. Torçların hepsini yap abi. Benim olduğum yerin de meşaleye ihtiyacı var ama ben buraya meşale koymuşum zaten. Şöyle bunları koy. Sonra meşalelendirelendire gidelim.
Şöyle abi, hiç doğmaması bizim amacımız. Doğarlarsa bizim için sıkıntı oluyorlar. Bu arada şeylerin orada da doğduğunu gördünüz değil mi arkadaşlar? Bizim koyunlarımızın, ineklerimizin olduğu yerde de doğuyorlar. Yani o sıkıntı bizim için. Gayet güzel ışıklandırdığımı düşünüyorum. Gidip o şeylerin orayı ışıklandıralım. Hayvanların olduğu yerin orayı ışıklandıralım. Ve videoyu bitireyim arkadaşlar. Hatta ben video dışı ışıklandırırım. Hayvanların olduğu yeri ışıklandıracağım arkadaşlar. Başka da bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamadan iki var. TikTok rüzgarali altmış bir TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram R Z G L altmış bir Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.